Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay, bugün çok heyecanlıyım. Tam 8 tane çok güzel slime sürpriz yumurta hazırladım sizlere. <laughs> Nasıl? Yumurtalarım çok güzel. Ay bu arada arkadaşlar saçlarımı beğendiniz mi? Ay ne kadar güzelim değil mi? Ay kahverengi saç da bana çok yakıştı. Hadi hemen yumurtalarımızı açmaya başlayalım. İlk olarak hangi renkle başlayalım arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bunların içinde çok farklı, birbirinden farklı güzel figürler var. En beğendiğimiz figürü seçeceğiz, olur mu? Hı? Siz de lütfen videomun altına yorum yazın. Beni yalnız bırakmayın. Hadi başlayalım bakalım. İlk rengimiz hangi renk olsun? Şöyle bir bakayım. Ay hangisini seçsem? Yeşil mi? Ha? Hadi yeşil açalım. <laughs> Hey, slime yumurtaya dokunması da çok güzel ya. Oo. Yumuşak yumuşak. Aa, rengine bakın. Harika. Ay çok cici ya. İçinden ne çıkacak dersiniz? Hop. Ay maşa çıktı, maşa maşa. <laughs> Maşayı biliyorsunuz aynı benim gibi çok muzur. Ay cici maşa. İkinci yumurtamızı hangisini seçsek? Şu galaksi açalım bence. Ay çok güzel çok güzel. Aa, ışıl ışıl bir sürü renk var içinde. Ay çok güzel. Ay slime'a dokunmayı çok seviyorum. Oh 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 çok cici. Ay şu saçlarıma bakın, permalı. O ne be? Ay o ne çıkacak acaba? Çok korktum, sesi bir garipti. Ay o ne? Kaçın kaçın kaçın. Ay bu ne böyle? Ay ağzını oynatıyor. Bu ne böyle? Çok korkunç. Ay beni yiyecek, beni beni. Ay. Ay, ay bir dakika, neymiş o be? İskelet. Ay bir kere daha yap bakalım nasılmış. Ay çok korkunç değil mi? Ay ne yalan söyleyeyim, ben bu iskelete bayıldım. <laughs> Arkadaşlarınızı bununla ne güzel korkulu şakalar yaparsınız değil mi? <laughs> Acı. Evet şimdi hop üçüncü yumurtamıza devam edelim bakalım. Kırmızıyı açalım mı? Ha? Hadi kırmızıyı açıyoruz. Ay kırmızı yumurta gel bakalım. Ay bakalım kırmızı yumurtamızın içinde ne var? Kırmızı slime yumurtamız. Oo, rengine bakın. Çok güzel. İçinden de güzel bir şey çıkar mı? 1, 2, 3. Wow, çok havalı.
Bu da nesi minyon? Arabasına bakın be. Of, kaç para vermiştir buna? Çok güzel. Yumurtalarımızı açması gerçekten çok güzel gidiyor. 3 tane çok güzel figür açtık. Bakalım şöyle bir. Ay, şimdi de şu güzel rengi açalım mı? Ne güzel. Benim şu anda favorim şu. <laughs> Çok güzel değil mi? Bakalım bu yumurtamızın içinden ne çıkacak? Ay slime çok güzel ya, değil mi? Hop, açtık. Aa, bu da nesi? Çok havalı. İçinde su dolu bir pony. Acaba bunun adı ne? He? Ponyci arkadaşlarım. Söyleyin olur mu? Ay, ben bunun ismini hatırladım ya. Ha, Applejack değil mi? Tanıdım seni, tanıdım. Ay çok güzelmiş ya. İçine bakın. Ay içini patlatıp içindeki suyu çıkarasım var. <laughs> Ve geriye kaldı 4 tane yumurtamız. <laughs> Bakın. Ay ben yine favori olarak şunu çok beğendim. Ay çok korkunç ya. Uy, değil mi? <laughs> Hadi mavi açalım. Mavi gözüme çok güzel göründü. Hı? Siz de mavi rengi sever misiniz? Ben çok severim. İçinde de mavi yumurta çıktı. Rengi de çok güzel. Bakalım içinde de güzel bir şey var mı? Hop. Ay çok güzel. Emoji figürü. Ay ne kadar neşeli. Bir de müzik çalıyor. <laughs> Çok tatlı. Hadi şimdi şu altın olan yumurtayı açalım mı? Ha? Acaba gerçek altın mıdır? Ha? Ay şuna bakın. Ay yok ya, bu altın altın değil. Ay. Slime. Slime'a üzerine sim dökmüşler sanırım, değil mi? Oo, ne kadar güzel parladı değil mi? Ay çabuk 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 çabuk, hadi yumurtamızı açalım. Ay çok sıkıldım beni bilirsiniz. Ben aceleci bir insanım. Ay. Ay Hello Kitty çıktı. Ay çok tatlış. Kurdelesini de koparasım var. <laughs> Ay çıkarıp da bana mı taksak acaba? Ha? Ama yok yok, benim saçlarım çok güzel. Ay çok güzelim ya. Ay hadi hadi neyse, lafı uzatmayalım ya. Hadi şu bu sefer de şu siyah yumurtayı mı açsak ne? Ay, onun rengi ne kadar farklı değil mi? Oo, değişik bir sim rengi var. Aa, içinden sarı bir yumurta çıktı. Ay, acaba içinde ne var? Ay slime'ı kafama yerleştiresim var. <laughs> Ve 1, 2, 3. Hop. Ne çıktı? Bu da nesi bu miniş? Ay çok da sevimli bir miniş. Ay boşuna uğraşma, ne kadar Sevimli olsa ben daha sevimliyim. Hah. Ay, bir de bana hareket çekiyor. Git şuradan be. Allah Allah. Ve son yumurtamızdayız. Evet, favori oyuncağınızı lütfen videomun altına yorum yazın, tamam mı? Hı? 1, 2, 3 ve gümüş yumurta. Ay sıkıldım ya. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk aç biraz. Ay ben bu kadar sıkıntıya gelemem, bilirsiniz beni. Ay bu ne? Hey. Vay, kurmalı bir oyuncak. Ay koy bakalım şuraya, neymiş bu? Ay, ay beni ısırmaya mı geliyor ne bu? Aa, çok güzel ya. Aa, bu bir tırtıl. <laughs> Bunu da çok beğendim, ne yalan söyleyeyim yani. Ve arkadaşlar işte birbirinden farklı harika figürler çıkan slime yumurtalarımızın içinden bakın bunlar çıktı. Nasıl? En beğendiğiniz figür hangisi? Ha? Videomun altına yorum yazın, olur mu? Benim en çok beğendiğim figür. Ay, şu oldu. Ay hadi gelin bir daha çalıştıralım mı? Ay çek bakalım. Oo. Ay ağzı nasıl yapıyor? Bir daha yap bakalım. Ay çok tatlı ya. <laughs> Ay. Ay çok tatlı. Ay. Arkadaşlar lütfen siz de en çok beğendiğiniz figürü videomun altına yorum yazın. Hepinizi çok seviyorum. Maya kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Beni de yalnız bırakmayın. Oldu mu? Hadi görüşürüz. Bay bay. Ay buna da gıcık oldum. Ay git şuradan be. Üf.